Ona gelmeden önce, bu meseleye gelmeden önce bir başka şeyi daha sormak istiyorum size. Çünkü demin konuştuklarımızla ilgili ve bağlantılı bir mesele. Ne zaman böyle şeyler çıksa toplumun vicdanını yine kaşıyacak, örseleyecek birileri çıkıyor. En hassas noktaya, bu ülkenin kurucu liderine, bu ülkenin başkomutanına, Mustafa Kemal Atatürk'e bir şey söylüyor.
Tabii.
Ve her defasında el yükselterek buna devam ediyorlar. Bu sefer de Ayasofya'da hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam karşısında çocukluk arkadaşı. Geçmişten beri tanışıyorlar. Atatürk'e lanet okuyor. Bu nasıl bir cürettir? Kamuoyunda çok büyük bir yankı buldu. Çok büyük bir öfke vardı. Kabul edilebilir bir şey değil. Rıfat Börekçiler'in koltuğunda şimdi kimler oturuyor? Bir de bir başka şey daha ortaya çıktı. Yüksek Öğrenim Kurumu'nda başında olan Yekta Saraç'ın da aynı zamanda kayınpederi olduğunu öğrendik. Ne enteresan işler, ne enteresan meseleler.
Ya bu çok çok şaşırtıcı değil çünkü mesela bir tane akademisyen çıktı dedi ki Cüneyt Akman'la Yılmaz Özdil'in dedi cenazelerini dedi şeye sokmayın.
Hı hı.
Camiye. Bu yaptığı açıklamayla ilgili takipçisi karar verildi. Ben kendisi hakkında yazı yazdım. Sen adama hakaret ettin diye benim hakkımda dava açtı. Türkiye'nin akademisyenlerini işte bu hale getirdiler. Ama bu konuşan imam ilgili özellikle genç arkadaşlarım için bir 3 dakikamız varsa bir minik özet yapmak isterim.
Evet. Hı hı.
Çünkü bu adam yalnız değil ve aslında bu adam bir manevi mirasçı. Bu aslında İngiliz istihbaratının
Hı hı.
Kuvayi Milliye düşmanlığının bir devamı ve aynı zamanda milli mücadelenin Türkiye'de devam ettiğinin de bir kanıtı. Sevgili Tuğba, bir kısacık özetlemek isterim. Bir Mustafa Sabri diye bir vatan haini var bu ülkede.
Buyurun. Hı hı.
Bu adam sarayın Şeyhülislam'ıydı Mustafa Sabri. Sarıklı İngiliz kuklasıydı. Sevr'in imzalanması için özel çaba harcamıştı. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin kurucusuydu var. Kurucularından. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ni kuran adam İngiliz rahipti. Bunlar onun emrindeydi. Yani din adamı diye geçinen Şeyhülislamlar aslında İngiliz casusu rahibin emir kullarıydı. Bu adam Anadolu direnişini kırmak için İngilizler tarafından icat edilen İslam Teali Cemiyeti'nin de kurucularından. Kuvayi Milliye'den nefret ediyordu. Mustafa Kemal ve Ankara hükümeti kahpedir. Şeyhülislam. Kudurmuş haydutlar, caniler diyordu. Ey Allah'tan korkmayan, peygamberden korkmayan, haya etmeyen mahluklar diyor Mustafa Kemal için. Bunların dinsizlik derecesi tasavvur edilemez diyordu ve burasına lütfen herkes dikkat etsin. Cenab-ı Hakk'ın laneti bunların üzerine olsun. Yani Mustafa Sabri denilen vatan haini Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliye'ye lanet okuyan bir insan. Milli mücadelenin moralini bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Kemalist Türk aklı ancak kabul edebilir güçlü devletlerin Türkiye'den gideceğini de diyor. Yani işgalcileri Kuvayi Milliye'ye tercih etmemiz gerektiğini diyor. Yunan ordusu halifenin ordusudur. Sarayın Şeyhülislam'ı Yunan ordusu halifenin ordusudur. Asıl kafası koparılacak mahlukat Ankara'dadır.
Mustafa Kemal'le savaşmak ve bunların katli vaciptir diyor. Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliye hakkında çıkarılan idam fetvasının kaleme alan kişi bu adam. Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okuyan adam. Kurtuluş Savaşımız zaferle sonuçlanınca bu vatan haini İngiliz gemisiyle kaçtı, Yunanistan'a sığındı. Atina'da gazete çıkardı. Ve o gazeteye Allah'ın huzurunda Türklükten istifa ediyorum diye yazı yazdı. Tövbe yarabbi tövbe Türklüğüme beni Türk milletinden addetme diye yazı yazdı, makale yazdı. Şeyhülislam. Elimden gelse bütün Türkleri Arap yaparım. Bunların vaktiyle Araplaşmadığını eseflenirim diye yazdı Yunanistan'da. Hilafetin yeniden kurulması için Papa'ya mektup gönderdi ya. Yani İslamiyet adına Vatikan'dan yardım istedi. Ve Yunanistan bunu kovdu. Gitti Mısır'a yerleşti. Orada İhvan'la falan iş tutarken öldü gitti. Dürrizade Abdullah var. Bundan sonraki Şeyhülislam. Yine sarayın Şeyhülislam'ı. Bu Mustafa Sabri'nin yazdığı idam fetvasını yayınladı bu. Ve sadece 3 ay 25 gün gibi çok kısa bir süre Şeyhülislamlık yaptı. Bu kadar kısa sürede hem idam fetvası çıkararak hem Sevr Antlaşması'nı onaylayarak vatana ihanetli adam süratle korudu. Kuvayi Milliye'den nefret ediyordu. Bu da aynen diyordu ki Cenab-ı Hakk'ın laneti bunların üzerine olsun. Şeyhülislam bunlar. Kuvayi Milliye lanet. Şimdi bunlar Mustafa Kemal'e ve Kuvayi Milliye'ye lanet okurken vatan topraklarımızda neler oluyordu? Şunlar oluyordu. Birincisi İstanbul işgal altında. Ayasofya diyorlar ya. Ayasofya senin değildir. İkinci Mehmet fethetmiş, 6. Mehmet kaybetmiştir. Realite bu. İstanbul işgal altında. Çanakkale Boğazı işgal altında. Trakya işgal altında. İzmir'den başlayarak bütün Ege işgal altında. Antep, Maraş, Urfa, Adana işgal altında. Antep öylesine ağır kuşatılmıştı ki kadınlarımız zerdali çekirdeklerini kırıp eziyordu. Kepek hamuruna karıştırarak ekmek yapıyordu. Açlıktan kedileri, kedileri Antep'te. Kars, Iğdır, Ardahan işgal altında. Antalya, Mersin, Hatay işgal altında. Bunlar Mustafa Kemal'e lanet okurken. Bursa, İzmit, Zonguldak, Eskişehir, Burdur işgal altında. Topraklarımızın bir tarafında Pontus Devleti kurmaya çalışıyorlardı. Bir tarafında Ermenistan kurmaya çalışıyorlardı. Bir tarafında Kürdistan kurmaya çalışıyorlardı. İngiltere'den para alan padişahın tetikçileri Çapanoğlu, Koçgiri, Anzavur memleketin dört tarafında ayaklanma çıkarmıştı. İstanbul sokaklarında İngiliz, Fransız, İtalyan, Amerikalı, Yunan, Cezayirli, Faslı, Hintli hatta Japon askerleri devreye geçiyor. Bu çok az bilinen bir şeydir. İstanbul işgal altındayken Japon askerleri bile buradaydı. Japon. 10 yaşındaki kız çocuklarımızın ırzına geçiyor. 2 yaşındaki bebelerimizi süngülerin ucuna takıp sokak sokak gezdiriyorlar. Merak eden Türk Tarih Kurumu'na gitsin. Hem kitaplarda yazıyor hem fotoğrafları var, belgeleri var. Resmi belge. Bebeklerimizi emzirmesinler diye yeni doğum yapan annelerimizin göğüs uçlarını kesiyorlar. Mustafa Kemal'e lanet okurlarken. Yaşadıkları yüzünden aklını yitiren kadınlarımız var. İntihar eden kızlarımız var. Bakın adres vereyim ben size. Bursa Osman Gazi'de çocuklar, kadınlar dahil 97 kişiyi camiye doldurup ateşe verdi. Pencerelerdeki demir parmaklara çocukların elleri yapışmıştı. Fotoğrafı var.
İzmir Bergama'da size bir adres daha vereyim. 200'den fazla insanımızı devasa çukura doldurup makinalı tüfeklerle taradılar, cenazelerini benzin döküp yaktılar. Söke'de insanları kuyuya üst üste atarak öldürüyorlar. On binlerce belge fotoğraflı örnek var. Çanakkale şehitliklerine dışkılıyorlar. Kur'an-ı Kerim'in sayfalarını koparıp lağım çukurlarına atıyorlar. İnsanlarımız o sayfaları ağlaya ağlaya yıkıyor, gözyaşlarıyla toprağa veriyor. Bunlar olurken bu ülkenin Şeyhülislamları Mustafa Kemal Atatürk ve Kuvayi Milliye'ye lanet okuyor. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'e lanet okuyan din adamı sıfatlı tipler bu Mustafa Sabrilerin manevi mirasçısıdır. Bakın bu son rezaletle ilgili sanırım Genç İmamlar Derneği mi bir açıklama yapmış. Bunu kınadılar. O genç imam arkadaşlarımızla, gençlerimizle gerçekten gurur duyuyoruz. Türkiye'nin namuslu, yurtsever, gerçekten İslamiyet'e, dine inanmış, Kur'an'a saygılı, bu ülkenin kurucularına, mübarek insanlara saygılı din adamları var. Ben inanıyorum. Bu tür Mustafa Kemal'e lanet okuyan tiplere karşı Börekçizade Rıfat'ın yaptığı gibi Anadolu fetvasına ihtiyaç var. Bu ülkenin namuslu, yurtsever din adamları mutlaka sesini yükseltmeli. Türkiye sadece bu tür Atatürk'e lanet okuyan tipler gibi, Mustafa Sabriler gibi, İskilipli Atıflar gibi tiplerden ibaret değil. Bu memleketin Börekçizade Rıfat gibi namuslu evlatların torunları da var. Biz buna inanıyoruz. Herkes şunu çok iyi bilsin. Ya Kuvayi Milliye'den tarafsınız ya da Mustafa Sabrilerden. Bunun ortası yok. Bunların alayı Mustafa Sabri mirasçısıdır. Bugün Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamaya da bu anlamda herkesin daha dikkatli bakmasında fayda var.
Evet, ayrıca
Tabii.